Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Bu videoda gündemimizde Perşembe gününün Euroleague karşılaşmaları yer alacak. Partizan Olympiakos, Barcelona Real Madrid mücadelelerinden bir kupon, bir kombine çıkartacağım sizler için. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce bu karşılaşmaların yanı sıra Žalgiris Kaunas Baskonya mücadelesinde yorumlamaya çalışacağım. Sürpriz bir teklide bulunmaya çalışacağım. Sizden ricam kanala abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Önce kombinemizi oluşturalım, ardından sürpriz tekliye geçelim hemen. Partizan Olympiakos'u ağırlıyor. yirmi iki otuzda Željko Obradovic'le Georgios Bartzokas'ın taktik savaşı başlıyor. Stark Arena'daki bu karşılaşma öncesinde Olympiakos çıktığı on bir maçta aldığı sekiz galibiyet üç mağlubiyetle Euroleague'de haftayı ikinci sırada açarken Partizan'ın on bir maçta üç galibiyeti var, sekiz kez sahadan mağlubiyetle ayrılmış durumda. Özellikle Vezenkov'un yokluğunda Olympiakos'un maç kazanması önemliydi. E geçtiğimiz hafta biraz da fikstür avantajı olduğunu söyleyebilir, söyleyebiliriz Olympiakos'un. Yani zorlu bir karşılaşma oynamadı Vezenkov'un yokluğunda. Şimdi Sasha Vezenkov ve Evan Fournier gelmeden önce Olympiakos tam bir savunma takımıydı. Bu noktada bu oyuncular geldikten sonra Bartzokas'ın sistemde biraz olsun değişikliğe gidip takımı daha hücumcu bir görüntüye soktuğunu söyleyebiliriz. Fakat temeli Olympiakos'un topa baskıyı sık yapan, tempoyu düşüren bir takım olması. Partizan'ın ise reaksiyon göstermesi için seyircisi önünde sert savunma yapmasını bekliyorum. Çok sık alt tercihine gitmem ama bu maç özelinde alta yöneleceğim. Baremlere de şöyle bir baktığımızda yüz altmış beş buçuktan alt denenebilir. Barcelona Real Madrid El Clasico yirmi iki kırk beşte Palau Blaugrana'da başlayacak. Chus Mateo'nun Real Madrid'deki geleceği belki de bu maça bağlı, pamuk ipliğine bağlı. Ya Chus Mateo bu sezon kredisini fazlasıyla tüketti. Tabii ki Euroleague şampiyonluğu yaşamış bir baş antrenörden bahsediyoruz. Ama orada biraz Pablo Laso'nun ekmeğini yemedi dersek yanlış söylemiş oluruz. Yani Laso'nun taktikleri, Laso'nun setleriyle zaten orada Euroleague'de şampiyonluğa giden, Laso'nun takımıyla şampiyonluğa giden bir Real Madrid vardı. Barcelona'da takım bu sezon Juan Peñarroya'nın sistemine ayak uydurmuş ve yüksek tempo basketbol oynar durumda. Bu karşılaşmada üste yöneleceğim. Baremler de üst için gayet uygun. Şöyle bir baktığımızda hemen yüz altmış üç buçuktan üst tercihi denenebilir diyorum dostlar. Kombinemizi oluşturduk. Nasılmış şu şekilde. Partizan Olympiakos karşılaşması için yüz altmış beş buçuk alt dedik. Barcelona Real Madrid maçında da yüz altmış üç buçuk bareminden üst tercihinde bulunduk. Şimdi Žalgiris Kaunas Baskonya mücadelesinde bir sürpriz önerim var. Baskonya formsuz, Žalgiris de son dönemde o iyi gidişatından biraz sapmış gibi görünüyor. üç maç peş peşe kaybettikten sonra Panathinaikos'u son şampiyonu mağlup ederek bir nebze olsun moral bulmuşlardı. Zalgiris bir savunma takımı, Trinchieri bir hücum koçu. Bu noktada uyumsuzluk zaman zaman boy gösterebilir ama Trinchieri gerçekten o kadar iyi bir baş antrenör ki bu takımı farklı bir seviyeye yine mutlaka taşıyacaktır sezon içerisinde. Baskonya oyuncular, oyuncular üzerinden biraz daha ilerleyen bir takım. Bireysel performanslar orada ön planda oluyor takım oyunundan ziyade. Marcus Howard ve Chima Moneke'yi başa öne yazabiliriz. Ben bu karşılaşmada şöyle bir sürpriz öneride bulunacağım. İlk çeyrek eşitliğin bozulmayacağı bir senaryo on üç orandan tadımlık miktarda denenebilir sürpriz olduğunu unutmadan. Evet dostlar, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Hızlı bir video oldu. Sizleri fazla sıkmadan Euroleague kombinemizi oluşturmak ve sürpriz teklimi paylaşmak istedim. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.